Merhaba. Biz yeni videoyla geldik. Bugün makyaj yapacağız. Ben Serenay'a yapacağım.
Evet.
Serenay da anneye yapacak.
Evet.
Evet. Bakalım Serenay nasıl makyaj yapacak. İlk, ilk ben yapacağım Serenay'a.
Bin. Evet.
Sonra da Serenay yapacak.
Evet.
Evet. Şimdi başlıyoruz. İlk azıcık fondöten sürelim. B B krem sürüyoruz. Ağır olmasın diye fazla bir şey <laughs> yapmıyoruz. <laughs>
Hmm.
Tamam da kaçma. İlk defa makyaj yaptığına göre <laughs> bayağı kaçıyor.
Hmm. Ağzıma yapma.
Hı?
Ağzıma yapma.
<laughs> Bana bak anneciğim. <laughs> Burada ne varmış? Tamam. Şimdi gel. Kaşlarımıza kaş rimeli sürüyoruz.
Hmm.
<laughs> Sonra azıcık eyeliner çekelim Serenay'a. Gözlerini kapatacak. Yavaş. <laughs>
Hmm.
Bakayım nasıl oldu ya kızım. Kapat gözlerini. Kapat. Ben yaptığım zaman çok meraklanıyorsun da.
Evet. Hmm.
Kapat kapat kapat. Neyse azıcık bu kadar olsun.
Aa.
<laughs>
Öğren beş.
Şimdi rimel sürelim Serenay'a. Rimelimiz. Şimdi allık da sürelim Serenay'a. Göz farı sürmedim.
Ay.
Unuttum göz farı sürmeyi. Kapat gözünü.
Bayılıyor makyaj yapmaya.
Evet.
Şimdi dedik bakalım. Yapalım bakalım Serenay ne yapacak acaba? <laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Tamam, şimdi rujumuzu sürelim.
<laughs>
Koyu ruju da bayağı seviyor. <laughs> Tamam. Bu kadarlık yeterli bence. Hafif bir makyaj yaptık.
Şimdi sana.
Şimdi Serenay bana yapacak. Evet, fondötenlerden sıkayım, yardım edeyim sana ben. Tamam, yüzüme sürebilirsin. Üstüme düşürme de. Sür bakalım yüzümüze. Tamam, bu tarafa da sür. Hepsini aynı yere sür. İyice yedirt anne, nasıl yedirtiyor?
Tamam.
Tamam, şimdi al istersen kaşlarıma da sür.
Şimdi. Tamam.
Kaşlarıma süreceğim. Kaşlarıma, evet. Aferin. Tamam, diğerine de sür. Ters niye kız? Neyse. Kadarlık sana yeterli. Şimdi istersen azıcık dur, rimel aynı alır ister misin? Çekilsin.
Evet.
Çekebilir misin?
Tabii ki.
Nasıl çekeceğim bakalım. <gasps>
Tamam.
Nereden çekiyorsun kız? Diğer gözüme de çek. Kirpikleme değil ha. <laughs> Daha rimel sürmedik.
Yaptım.
Evet, Serenay bana eyeliner çekti arkadaşlar. Bakın. Şimdi bakalım rimel sürecek. Haydi. Sür bakalım.
Öyle mi?
Sür, evet sür. Buraya anneciğim, buraya süreceğim. Kirpiklere. <laughs> Tamam. Tamam. <laughs> Evet.
Hmm.
<laughs>
Sen nereden oldun?
Allık da sürer misin?
Tabii ki.
Al bakayım.
Tamam.
Tamam. Allığımız. Far sürmedin gözümün üstüne. Farı unutuyoruz. Sonradan sürüyoruz. Kusura bakmayın. <laughs> Tamam. Diğer gözüme de sür. Aslında farlar getirecektik de.
Tamam.
Farları unuttuk getirmeye. Şimdi ruj süreceğiz. Hangisinden süreceğim?
Bunda.
Tamam. Kalem istersen sür.
Hayır.
Tamam.
Sana ondan bir şey yapacağım.
Ya, bana sen dudaklama süreceğim. Dudaklama. <laughs> Evet. Ruj da biraz ustalanmış kızımız. Ruju iyi sürüyor ama diğerlerini fazla süremedik. Evet arkadaşlar, bu bizim makyajımız.
Şimdi bunu, şimdi bundan yap.
Onu da mı süreceğim? Sür bakalım.
Hı hı.
Çıkar çek çıksın. Evet. Tamam.
Çekme.
<laughs> Tamam.
Ay, iyiler. Babama mı?
Hı hı.
Tamam.
Evet. Bu bizim makyajımız.
Anne, dur.
Anneciğim başka bir şey kalmadı.
Sana en bir şey yapacaktım.
Tamam, makyajımız bitti. Sonra başka bir şeyler yaparız.
Ama sana bir bundan yapacağım.
Onu yaptın ama bak, bak yüzümde kalıyor. <laughs> Fazla yedirtmemiş. Evet, bizim makyajımız bu kadarlık. Ben Serenay'a makyaj yaptım. Serenay da bana, gördüğünüz gibi bu kadarlık makyajımız oldu. Hafif bir makyaj yaptık. Serenay çok sevdi. Roja bayılıyor zaten.
Hadi şimdi baştakilerle yapalım.
<laughs> Tamam, sizi bir dahaki videoya görüşürüz.
Ama anne, değil mi bunlar da?
Tamam. Orada başka bir şey yok. Orada sadece başka rojlar var anneciğim.
Ee, neden yapalım?
Şimdiden e, söyle arkadaşlar, ne söylüyorduk?
İyi.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ya, ya adamı unutmayın desin.
Söyle.
Öptüm size.
Evet.
Bye bye.
Like unutmayın. Abone de değilseniz abone olun. Sizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoya görüşürüz.